Halil İbrahim burada. Şurada da karşılaşıp olay çıkmasın diye uğraşıyor. Niye gelmiş ki Halil İbrahim? Sana değil canım, abinle konuşmaya gelmiş ama bence sen yine başka bir tur atabilirsin. Elif. Halil İbrahim beni sormuş mu? Şota, Halil İbrahim Zeynep'i sormuş mu?
Sordu canım. Bence zaten Fikret Bey bahane Zeynep Hanım'ı görmeye geldi de ben o tarafa yönlendirince dönüşte uğrarım dedi. Bunların derdi para değil Fikret. Bizi bitirmeye geldiler.
Gelsinler gelsinler dedin. Geldiler. Şimdi planın ne?
Namert sırtından vurur hasmını. E bunlar o yüzden belden aşağı vuracaklar. Beni Zeynep'le, seni Ayşe'yle, Yavuz'u Leyla'yla, karının annenden bahsetmiyorum bile.
Hem böyle söylüyorsun, hem adamları kudurtuyorsun. Kaan burada. Belli ki dün gecenin hesabını sormaya gelmiş Zeynep'e.
Şota'nın niye kıvrandığı belli oldu. Da sen niye oturuyorsun burada Fikret? Adam psikopat. Farkında değil misin? Niye baş başa bırakıyorsun bunları?
Ne yapayım? Oturun nişanlımla yanında mı konuşun diyeyim? Sen o Davut'un yeğeniyle fink atmasaydın ortada, ben bunlara müsaade etmezdim. İkiniz bir oldunuz bacımla, bana edecek laf bırakmadınız. Ne oldu beyim? Tekrar başlamaya mı karar verdiniz?
O Zeynep'le benim aramda Fikret.
Kardeş, sen buraya beni ayar etmeye mi geldin?
Uyarmaya geldim Fikret. Darbeyi nereden yiyeceğimizi bilirsek kontrol bizde olur.
Darbeyi nereden yiyeceğimizi bilirsekmiş. Al ye. Geldi darbe.
Aa, sen de mi buradaydın?
Hı, burada canım, burada. Ne tesadüf değil mi? Sen de bilmeden geldin buraya. Ben daha fazla salağa yatamayacağım. Gidip karnımı doyurayım.
Abicim aç olduğunu söyleseydin ben yiyecek bir şeyler getirirdim sana.
Tokum Zeynep. En azından senin palavralarına.
Anladı mı sence bize?
Bence herkes her şeyin farkında zaten.
Kaan niye gelmiş?
Kendince dünün hesabını soruyor. Yalnız o bu değil de yayla evine gittiğimizi nereden öğrenmiş olabilir?
Vallahi bir dedikodu çarp.
Evde durumlar nasıl?
Sema ile Eda Hanım'ı sormuyorsun diye düşünüyorum.
Onları sormuyorum tabii ki.
E iyi. Dayım iyi. Oğuz da iyi. Hastanede Mecnun Başı'nın yanında.
Ama canım yerim ağrıyor. Ne?
Duran Osman desen restorandalar.
Yerim ağrıyor. Yok.
Evdekiler bu kadar yani.
Hadi yerler sen.
Hı. Sorgu taktiklerin çok iyi. Hatta gitgide kendini geliştiriyorsun Zeynep.
Ama salka.
Haklı olabilirsin. Bu konuda potansiyelin yüksek ya. Onun için soruyorum ben.
Zeynep, sakin ol. Her şey yoluna girecek. Halledeceğim ben.
Ne yaptın hocam? Her şey güvende mi? Yani kontrol etme imkanı oldu mu? Hadi. Yani bize müsaade.
Tekrar geçmiş olsun komutanım. Abimle dayıya verseydin getirirlerdi. Sen niye zahmet ettin buraya kadar?
Büyük bir badire atlattın sonuçta. Yani tamam sana kızgın olabilirim ama umurumda olmadığın anlamına gelmez.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Umurunda olduğum için.
Ben de senin umurunda olmak isterim. Bu arada bugün asker arkadaşımla konuştuk biraz.
Asker arkadaşım derken?
Halo'dan bahsediyorum.
Anlamadım. Ne konuştunuz sen müdür abi?
Yani kısa konuştuk ama neticede asker arkadaşı olduğumuzu ağzından kaçırdım.
Eda, ben eve gelince bu konuyu uzun uzun konuşacağız. Belki öyle olmayacak.
Tabii tabii. Sen git. Halo'yla bir ağız birliğinizi yapın güzelce. Ondan sonra gel bana uzun uzun konuşuruz.
Abi.
Ya Forklift Ahmet'le Pikap Necdet hazır mı?
Onlar hazırdı abi. İskender geldi.
Hayırdır oğlum? Yemek mi söyledin? Ne İskender'i?
Abi hangi İskender'i söylediğimi biliyorsun.
Of oğlum ya, kamerayı döndürecektim ya.
İskender Bey geldi.
Biliyorum oğlum ya, biliyorum.
Ha.
Neden gelmiş bu İskender? Ha? Bir ön görüşme yapsaydın, abimin işi var deseydin, tansiyonu yüksek deseydin, şekeri ondan da yüksek deseydin.
Söyledim abi. Bunların hepsini söyledim.
Ben bir geçmiş olsun der, fazla uzatmam giderim dedi.
Tamam geçmiş olsun oğlum. Al içeri, ne yapalım?
Eyvallah.
Sonra stresten uzak duracakmış.